Ay Zuhal Hanım, kayınvalidelerin bazıları böyle yemekleri tırtıklıyor ya, çok gıcık oluyorum.
Efendim. Tırtık. Şimdi sinir oluyorum, karıştırıyorlar.
<laughs> Çok. Hani hem tatlı eleştiri yapmıyorlar, hem e, acımasız oluyorlar, hem de laflarının arkasında durmuyorlar.
İnşallah siz öyle olmazsınız.
İnşallah.
Böyle diyerek yola çıkan kayınvalidelerden sonra bir bozulma, bir ortama ayak uydurma, bir bir anda bir söylediklerinden bir anda böyle bir cayma, vazgeçme hali geliyor. İnşallah size gelmez.
İnşallah gelmez. İnşallah bize,
Ben iyiydim, ben doğruydum, ben dürüsttüm, ben haklıya haklı, haksıza haksızdım. Ama bu kayınvalide gördüm ben de başladım şey yapmaya diyorlar.
İnşallah bu hafta bize denk gelmezler çünkü biz iddialıyız.
Aman inşallah. Dur bakalım neler şu. Birazdan e, mister Mixer gelirse rapor alırız ondan haftaya dair.
Zuhal Hanım!
Aha geldi bak.
Ben geldim. Buyurun bakalım.
Hazırla diye.
Günü.
Yemek yapmak için koştura koştura geldik.
Hadi bakalım. Ne haber Dilek, nasıl geçti market?
Nasıl geçti anne?
Çok güzel geçti, yorucuydu.
Yorucu.
Mikser beni çok konuşturdu.
Ah, daha yeni başladı şekerim. Gitsen üzerine başını değiş.
Kızımız yemek yapmaya başlamadan yoruldu bile. Gerisini siz düşünün Zuhal Hanım.
Düşün, düşün. Daha nelerle karşılaşacaksın?
Ama sen de kızımı yormuşsundur mu?
Kızımız biraz ağır galiba.
Daha başlangıç.
Yok, çok tez canlı.
Sen gençsin dur ya, bu mikseri sen cebinden çıkarırsın ya.
Sadece çok lafa tuttu beni.
yirmi yedi yaşında Zuhal Hanım nasıl genç oluyor?
Aynı yaştasınız.
Ben yirmi beşten gün aldım.
Akransınız siz. Ya oğlum üç sene evvel aldın sen o günü.
Zuhal Hanım biliyorsunuz ben beş yıl aynı yaşta kalıyorum.
<laughs> Sen git üzerini başını değiş de gel hadi bakalım.
Tamam, ben hemen gidiyorum.
Tam beş yıl aynı yaşta.
Bunu da giyin gel. Tamam.
Ben de yerleştireyim bu arada.
Siz çıkarın çıkarın. Tam beş yıl uzayda sürüklendikten sonra bunlar normal. Bu arada her şeyi aldınız değil mi?
Listede yazan her şeyi aldık.
Tamam, zaten enginarı siz getirdiniz. Erişteyi siz getirdiniz.
Evet, biz evde erişteyi getirdik, bamyamızı getirdik.
Ba Oo, tamamdır ya, süper süper süper.
Ee, inşallah güzel yapacağız çünkü kızım gerçekten çok güzel yapıyor Zuhal Hanım.
E, göreceğiz hadi bakalım.
Ee, başaracağız, başaracağız.
E hadi.
Güveniyoruz kendimize.
Sen şimdi bir e, biliyorsun değil mi? Ben çok merak ediyorum bu haftanın kayınvalideleri nasıl. Çünkü hanımefendi pantermiş. Ben panter gibiyimdir dedi. İddialı bir kayınvalide. E, diğer tabii ki kayınvalideleri de bir özelliklerine bir bakmak lazım.
Bunları
Bir duymak lazım.
Zuhal Hanım bu hafta birbirinden ilginç kayınvalidelerimiz var.
Elimizde bir panterimiz var.
Hem de Panter Rukiye.
Evet, yarınki kayınvalideyle bir başlayalım.
Ben e, güçlü olmayı seviyorum. Hayata yenik düşmektense hayatı ben yenmek istiyorum. Hedefli geldim. Birinci olmak için geldik. E, tabii ki arkadaşlara da başarılar dilerim. Onlar da hedeflidir ama iddialı olmak istiyorum.
Merhaba, ben Kadire Atar. Bağlarbaşı'ndan Üsküdar'da oturuyorum. Bu yaşıma kadar kimseyi kırmadım. Ama kırarsalar ben de onları kırarım.
Hadi kullansın. Heh, Dilek hoş geldin, gel. Seni bekliyorduk. Gel bakalım, tamam mısın?
Ben geldim. Evet, tamam, hazırım.
Hazır mısın yemek yapmaya?
Hazırım.
Yarışmaya hazır mısın? on beş bin T L için bu yolda benimle var mısın İrlandalı?
Hazırım. Bizim.
bizim, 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 bizim.
Evet, hadi o zaman kolay gelsin.
<laughs> Hadi başlayalım.
İki buçuk saatini başlatıyorum. Haftanın ilk yarışmacısının iki buçuk saati başladı.
Sağ olun. Hadi kolay gelsin. Önce düdüklülerin anne.
Hemen ekranları karşısına yeni geçen seyircilerimiz için menüsünü gösteriyoruz Dilek'in. Dilek İzmirli. İzmir'den geldiler kayınvalidesiyle. Etli bamya çorbası yapacak bize bir buçuk yıllık gelinimiz başlangıç olarak. Peynirli mantarlı galettesi var. Galette bu haftanın yemeği, bir Fransız yemeği. Tart ailesinden kıtır kıtır incecik bir tart hamuru üzerine koyulan Malzemelerden oluşuyor. E, Fransızlar daha ziyade bunu tatlı olarak sunuyorlar ve tüketiyorlar. Ama e, birçok ülkede de e, ve de Fransa'da da tabii ki farklı malzeme olanları var. İşte Dilek de onlardan ilki. O da peynirli mantarlı olarak yapacak bu haftanın yemeği olan galetteyi. Aynı zamanda galettenin yanında avcı böreği var. İzmir'e özel zeytinyağlı çanak enginar ve haydari var.
Zuhal Hanım, şimdi size bahsedeceğim kayınvalide gerçekten çok ilginç. Bilin bakalım Sultan Hanım nerede çalışıyor?
Nerede çalışıyor?
Zuhal Hanım, kayınvalidemiz tornacıda çalışıyor.
Tornacıda. Aa, oh, torna tesiye.
Tornada çalışıyorum. Hani erkek işi olabilir ama bayanların da zevkle yapabileceği bir iş diye düşünüyorum ve ben severek yapıyorum. Ee, kapuska ve karnabaharı sevmiyorum. Yağlı yemekleri sevmiyorum. Onun dışında her yemeği severim yani öyle kokuyor falan filan gibi bir takıntım yok. Zalim olmalarını istemiyorum. Niye? Eleştirirsin ama gene puanını ona göre onların şevkini kırmadan verebiliriz.
Dördüncü gün kayınvalidemiz Kadire Hanım, Adapazarlı.
Ne oldu, çıktı mı?
Dur gelin hanım, bakalım çıkmış mı?
Sen bırak onu, bırak bırak, çıkarmışsın, ben gördüm tatlım.
Mikser süremiz gidiyor.
Ama tek taşı çıkarmamış Zuhal Hanım.
Onu da hamur işi yaparken çıkarım inşallah.
Hamur yoğururken çıkarır verir annesine.
Çıkartacağım. Şu an o engel değil.
Evet.
Final günü kayınvalidemiz Zeliha Hanım, Sivaslı. Çok konuşan, numaradan beğenmeyen kayınvalidelere sinir oluyormuş.
Numaradan beğenmedim diyenlere sinir oluyorum, kayınvalidelere. Çok konuşanlara sinir oluyorum. Puan vermemek için kötü yorum yapıyorlar, sinir oluyorum. Hakkım yenilirse canlarına okurum.
Korkuyor musun kayınvalidelerden?
Yani korkmuyorum çünkü e, haklı eleştiriler yaparlarsa yapacaklarını düşünüyorum.
İnşallah.
Zaten kayınvalidemin e, benim yanımda da olacağını düşünüyorum.
Ben panter gibiyim zaten dedi. Kızımın savunmasına gerek yok.
Evet.
Ben varım burada dedi.
Öyle diyorlar ama kendi günlerinde kuzuya dönüyorlar. Sonraki günler panter oluyorlar.
İşte ertesi günde diyorlar ki siz benim misafirimdiniz ilk gündü. İşte birbirimizi tanımıyorduk, biraz kibar davranayım istedim ama bugün aa falan diyorlar.
Kendini savunmanın günü mü olur Zuhal Hanım? Haksızlık yapılıyorsa konuşacaksın.
Sus pus oturmak da çok doğru gelmiyor bana. Tabii ki konuşacaksınız, yemeklerinizi anlatacaksınız.
Sustuğun zaman da bu sefer şey gibi e, hissediyorlar. Hani e, verecek bir cevabın yokmuş gibi algılanabiliyor.
Heh, aynen, bravo.
Zuhal Hanım, merak ettiğim bir şey var. Kayınvalide çocuk istiyor ama gelin istemiyor.
Bir tane daha mı çocuk istiyorsunuz? Olur, daha gençsiniz, neden olmasın?
<laughs> Yok, biz istemiyoruz, torun istiyoruz.
Ha torun, pardon, doğru.
Merak ediyorum, gelin hanım çocuk yaparsa kim bakacak?
Biz bakacağız tabii ki de, hem baba annesi hem anne annesi.
Vallahi çocuk yapmazsan kedi alacakmış annen, duydun mu?
Anne, iki anne de bakacak.
Duydum, annem çok istiyor ama yani çocuk olursa ben istemiyorum tabii ki. <laughs> Ya hayvanları çok seviyorum ama evde çok karşıyım.
Ha, evde istemiyorsun.
Evet. Şimdi e, evde muhabbet kuşum var ve e, bütün e, şey paşa ama her şeyi konuşuyor tabii ki de.
Hmm. İsmi ne kuşunuzun? Aa Paşa. Paşa.
Cici baba cici kuş deyip duruyor bütün gün.
Hepimiz paşayız.
Çorbaya başlayan yarışmacımız İzmir'den getirdiği çiçek bamyaları temizlemeye başlıyor.
Ne yapıyorsun orada?
Ben şu anda e, bamyalarımın tüylerini ayıklıyorum.
Ay şu bamyanın güzel bak, kolye gibi çiçek bamya en sevdiğim.
Ama çok lezzetli yapıyor gerçekten Zuhal Hanım yani.
Aa vallahi ekşili ekşili pek de güzel olur o.
Özlü böyle çok hoş oluyor.
Aa bamya çorbası.
E, şu anda bamyalarımın iplerini, e, şeylerini, tüylerini
Hiç bana dönme, işine bak sen.
Üstünde bir tüy oluyor ya.
ayıklıyorum.
Evet evet onları alıyor.
Ona.
Daha sonrasında da suya koyup ekşili e, şey yapacağım, haşlayacağım.
Hemen tut.
Vallahi güzel bir çorba oluyor bamya çorbası.
Çok güzel oluyor.
Heh.
Yöre yöre de değişiyor. Hani kimi yerlerde ana yemek olarak da sunuluyor aslında.
Tabii. Tabii tabii etini metini e, koyuyorsunuz, kıymasını veyahut. O zaman bunun tabii minik minik kuşbaşı eti oluyor.
Evet. Şey, satır kıyması dediğimiz şey.
Satır kıyması. Bir gelinimiz kendisi kıydı kıymayı, şey eti. Vallahi kıyma gibi yaptı eti. O kadar güzel tak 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 tak.
İşte he, zaman olsa. Evet, evet.
Kazanırsan ne yapacaksın Dilek on beş bin T L ile büyük ödülle?
E, eğer kazanırsam ilk önce iki annemin ikisini de yemeğe götüreceğim. Söz verdim çünkü.
Oo.
Zaten çocuk yaparsam çocuğuma bir hafta annem, bir hafta kayınvalidem baksın diyor.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
E,
Biz dünürümle e, inanılmaz uyumluyuz.
aa, ne diyorsunuz?
Gerçekten de.
Hadi canım.
İnanın ya, bunu samimi söylüyorum. Sanki hani e, manevi ablam oldu Dilek'in annesi.
Aa çok güzel maşallah maşallah.
Ve aile olarak birbirimize çok güzel uyum sağladık.
Aa ne güzel.
E, sanki oraya gittiğim zaman misafirliğe ara ara birbirimizi davet ettiğimizde e, kendi annemin evine gitmiş gibi hissediyorum.
Annemiz laf arasında da dünürünün kendinden büyük olduğunu söyledi.
E, a, tabii ki de ablam yani.
Anneciğim neden abla diyorsun? Kardeşim de diyebilirsin.
Kardeşim değil ama şimdi ablam.
Sen ne biçim manalar çıkıyor?
Yaşlı değil.
Nifak tohumlarını ekmek için yer arıyorsun ya.
Ya, yaşlı değil.
Allah Allah, cımbızla orayı çekti aldı ya.
Bu kebabı ve bamya çorbasının etlerini ayrı ayrı düdüklü tencerelere koyan yarışmacımız zorunlu lezzetimiz galettenin hamuru için rondoya margarin koyuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.